Allahu Teala insanları nasıl isterse öylece imtihan eder. Buna inanabilmek gerekir. Bu en faziletli ibadete ulaşabilmek için böyle bir iman gerekir. Ya Rab, bizi bize bırakma. Hatta bir göz ucunun bakışı kadar bile. Buna göre biz bugünü, biz şimdiyi, biz şu anı bile gereği gibi değerlendirmekten aciz insanlarız. Bugünden sonrası, yarın ve sonrası için değerlendirmeyi hepten beceremeyecek, yapamayacağız elbette. Yani bizim bilgimiz bizi, bugünü ve yarını, dün ve sonrasını kuşatıcı değildir. Bizim hayrımıza nelerin olabileceğini, başımıza gelenlerin bizim adımıza neler getireceğini veya bize neler kazandırıp neler kaybettireceğini biz tümüyle, tas tamam, büsbütün bilmemiz imkanı yoktur. Onun için Allah'a teslimiyetten başka yol yok diyoruz. Onunki güzel, onun dediği güzeldir. Allah da nasıl isterse öyle imtihan eder. Buna böylece boyun eğmek gerekir. Vererek imtihan ettiği dönemler ne kadar hayrımıza ise, alarak imtihan ettiği dönemler de aynı. Çünkü Allah mesela mal vererek imtihan edince ne kadar bizim hayrımıza olma ihtimali varsa, malı elimizden alarak imtihan edince de bir o kadar bizim cennete gitme ihtimalimiz vardır. Çünkü hangi sorularla, hangi durumda, hangi konumda imtihan edilince insanlar daha rahat cennete gideceklerini kendileri belirleyemezler. Bir oğlum olsa, bir daha bir daha olsaydı, bir param olsa, daha dahası olsaydı, bir çevrem olsa, bir tanıdığım bildiğim insanlar bana destek olsa, şöyle bir ortamda, böyle bir durumda olsam, bak ben neler yapardım demeye herkesin sözlü hakkı vardır ama aslında kimin hakkı vardır? Bulunduğunuz ortam sizin imanınıza elverişli değil görebilirsiniz. Tüm negatif özellikler vardır orada. Yani siz bulunduğunuz zeminde imanınızı, İslam'ınızı, ihsanınızı, Allah'a bağınızı, bağlantınızı ifade etmeye hiç de fırsat bulamadığınızı iddia edebilirsiniz. Çok kötü bir durumda olabilirsiniz. Korkunç bir zemindir belki, evet. Fakat düşünün, okuyun Tahrim suresini. Bakın ki Cenab-ı Hak bize imanın yaşanmasında bizim bilebileceğimiz en kötü ortamın Firavun ortamı olduğunu hatırlattıktan sonra iman edebilmeye en müsait ortamın Firavun'un sarayı olduğunu anlatıyor ve mümin olabilmeye örnek, darbı mesel olabilecek örnek Firavun'un karısıdır diyordu. Ne haber? Ne yapmak gerekiyor? Ne dersiniz? Yani söyleyin, sizin içinde bulunduğunuz durum bundan daha kötü mü? Yani başınızdaki, ayağınızdaki, sağınız solunuzdaki, kolunuz kanadınız durumunda olması gerekenler Firavun mu? Hatta daha kötü mü, öyle mi? İnsaflı davranın, dikkat edin. O kadar gücü kendisinde bulmuş bir adamla hatta siz bir ömür tanışmaya imkan bulamadığınızı unutmayın. Öyleyse bu sıkıntılı zeminde siz Mümin olabilmeye eğer ciddi, istekli, arzulu idiyseniz korkmayın, Allah size yardım edecektir. Çünkü Firavun'un karısına yardım eden Allah elbette size de yardım eder. Korkmayın. Tam tersine bulunduğunuz zemin bir peygamber evi kadar imana, İslam'a yatkınsa, İslam'ın, Müslümanlığın yaşanması anlamına bütün imkanlar orada hazırsa, sizi desteklemek anlamına bir Allah'ın peygamberi evinizdeyse, ama siz istemiyorsanız yine kafir olabilirsiniz, dikkat edin diyen ayetleri de unutmayın. Nuh aleyhisselam, Lut aleyhisselam, her ikisinin de karısı kafir olabiliyorlarsa, peygamber evinin tüm imkanlarına rağmen insanlar kafirliği becerebiliyorlarsa, o zaman çevreden yakınmanın anlamı yok. Demek ki Allah bazen vererek, bazen de alarak imtihan eder. Dert etmenin anlamı yok, sıkıntıya ne gerek? Ama nedense hep vererek imtihan edilsin isteyen bir hale girmişiz. Ya da böyle bir duruma düşmüş, düşürülmüşüz. Bize verilenler alınmasın hiç. Gençliğimiz elimizden alınmasın. Gücümüz, kuvvetimiz bitmesin. Paramız azalmasın. Çevremiz ihanet etmesin. Kimseden negatif bir olay yaşanmasın. Hiç kimse tersine gitmesin. Hiç kimse ihtiyarlamasın. Hiç kimse fakir olmasın, hasta olmasın derdindeyiz, öyle mi? Ama bu Allah'ın yasasına aykırı değil mi? Allah nasıl isterse öylece imtihan eder. Sabredeceğiz. Dayanıp direneceğiz. Ukalalık etmeden, acelecilik etmeden, ne yaptığımızın bilincinde, ne yaptığımızın farkında olarak Allah adına, lillah adına Allah'ın isteklerini yerine getirirken bileceğiz ki Allah nasıl imtihan ederse öylece ben cennet kazanırım. Söyleyin, yeryüzünde kim, hangi insan, hangi durumda imtihan olurken Allah'a isyana ve itiraza haklı hale gelsin. Ya Rabbi beni böyle imtihan etmeseydin, karımı elimden almasaydın, beni böyle bir kadınla imtihan etmeseydin, çocuğumu elimden almasaydın, beni böyle bir oğlanla kızla imtihan etmeseydin, böyle bir adama beni vermeseydin, benim nikahım bunun elinde olmasaydı, beni böyle fakir, beni böyle zengin etmeseydin, ben ondan dolayı, bu sıkıntılı durumdan dolayı isyan ediyorum. Beni bu duruma düşüren sensin, öyleyse suçlu sensin demeye söyleyin. Kimden başkası hak sahibidir iblis dışında? Bir tek o. Niye? O da şeytanlık yapıyordu ondan. Yani bu hak mıdır dersiniz. Olur mu öyle şey? Yani yeryüzünde bunu ilk deneyen, insanlık tarihinde Hazreti Adem döneminde bunu ilk defa söyleyen var zaten. O da kazanmamış. Neden onun peşinde koşacağız? Neden iblis gibi davranacağız? Elbette ben haklıyım, sen suçlusun diyordu Allah'a. Adem gibi birini yaratıyorsun, sonra beni onunla imtihan ediyorsun, sonra da kaybettiği ceza vereceksin. Olmaz öyle şey diye akıl veriyordu haşa Allah'a. Evet, olmaz öyle şey ama iblisin yaptığı olmaz, Allah'ın değil haşa.